Yanlış olsam. Keşke levminizi ya atıyor kafanı. Keşke atsaydım. Keşke ben bu konuda tutarsız konuşsam. Keşke yanlış konuşsam. Keşke yalan konuşsam. Böyle olmasaydı da, böyle olmamış olsaydı da ben uyduruyorum olsa. Maalesef ama. Bak elbette gayet cüzi. Küçük ya kardeşim, şahs hukuk ya, alem İslam kan alıyor ya. Sen ne yapıyorsun? Neyin peşindesin kardeşim sen? Alem İslam kan ağlıyor uhuvvetsizlikten. Müslümana bir gavur hücum ederken Müslüman yardım ediyor kafire. Yardım et diyor Müslümana. Müslümana zulmediyor gavur. O başka bir Müslümanı aldatmış, kafirin Müslümana zarar vermesini destekliyor. Bu kadar ahmaklık mı olur? Ya namaz kılsan ne olur bunun ya? Feveylün lil musallin. E kardeşim olmaz ki ya. Bunu uygulayayım cemaate. Ben uygulamayı çok severim. E bana kızdın kardeşim. E cemaate ne huzursuzluk veriyorsun ya? Niye umum hukuk'a tecavüz ediyorsun? Burada bir sıcak ahenk olması lazım. Adam oraya geldiği zaman rahatlaması lazım. Of be demesi lazım. Buraya sıkıntı, stres, çay faslına yani dersten sonra çayda yani o onun halini pış pış pış, o pış pış. Ya kardeşim buraya kim gelir ya? Yani bu kadar insanların nurcu olmasına, cemaatlaşmasına sebebiyet vermen gerekirken tam tersine sebebiyet veriyorsun. Peki bunun bedelini nasıl ödeyeceksin? Bak ne diyor? Elbette gayet cüzi. Muvakkat hassasiyet. Hassasiyet o. Onun için söyledim. Diyanet. Birincisi evlilikte küfüf. İkincisi nesep. Üç, sanat. Tam sanat. Yani kendini yönetme, idare etme, kendine hakim olma, davranışlarını ve sözlerine mukayyet olma. Bu sanattır, sanatkarlıktır, bir meziyettir. Bir kültür işidir bu. Kendine mukayyet olamayan aileye nasıl mukayyet olacak? Kendine mukayyet olamayan cemaate nasıl mukayyet olacak? Nasıl uyum sağlayacak? Burada sıkıntı doğurur. Sıkıntı olur kardeş. Senden dolayı ben niye bu herkes sıkıntı çeksin? Olur. Olmaz değil. Düşe kalkar ama ya geri dönmeyi de bilmeli ya. Düştün. Düş kardeş olsun. Allah böyle bir şey istemiyor bizden zaten hiç düşme. Ama düştüğün zaman kalkmayı bilmeli. Yani Müslümanın en büyük özelliği olmalı. Düşer, kalkmayı bilir. Kalkacağız. Sonra uhuvvet alakasını bozamaz. Bozmayın. Uhuvvet alakanızı bozmayın. Sonra ihlas leması bu noktada mükemmel nasihtir.
Yani abi ben bunu beceremiyorum ya bir türlü. Kardeşim İhlas Risalesini niye 15 günde bir okuyun dedi? Çünkü kainatta bir çekim yasası var. Ne olur bu lafı bir dinleyin. Kainatta bir çekim yasası var. Neyi düşünürseniz samimi olarak onu çekersiniz kendinize. Ağaç ağaç iken, ağaç ya kütük. Yağmuru çekmiyor mu? Yağmurun gelmesine bir sebep değil mi orman? Ya kütük bile Allah'ın rahmetini çekerse senin güzel düşüncen güzel neticeleri doğurmayacak mıdır? Çekmeyecek midir? Arkadaşlar evrende, kainatta çekim yasası var. Neyi düşünürseniz kainat size cevap verecektir. Kesin. Allah Resulü'nün hadisiyle diyor ki ısrarla isteyin. Çünkü çekim yasasını tahrik ediyorsun. Abi ben bu çekim yasasını yani doğru nelerdir? Nasıl düşüneceğim? Soruna cevap İhlas Risalesindeki maddelerdir. En büyük kuvvet, en büyük nokta istinat, en büyük çare-i necat, en büyük hakikat dediği var ya, o çekim yasası o. Çekim yasası o. İhlas Risalesi, İhlas Suresinin açılımıdır. Kul huvallahu ehad. Allahu samet. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Kaç ayet? 4. İhlas'ta kaç tane düsturumuz var? 4. Her bir düstur bir ayetin açılımıdır.